Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Sled Simulator oynuyoruz. Ve bugün yanımda her zamanki gibi Ali var.
Sü.
Ve onun klasik suyları. Allah Allah arkadaşlar, arkadaşlar şu anda kızaksız kaldım.
Allah! Kafam.
Yine de çok güzel ilerledik arkadaşlar.
Bu arada benim kızağım çok pro.
Benim hiç pro değil.
6000'lik
Benimki sadece tahta kanki.
abi 6000'lik kızak vücudum var benim.
Benim hiç kızak vücudum falan yok.
6000'lik kızak vücudum var.
Arkadaşlar ben bu oyunu hiç sevmedim ama sizin için oynuyorum. Bu arada bugün Car Crushers videosu da yükleyeceğim arkadaşlar.
Abi yorumlarda abi Sled Simulator oyunu diye bir yazı var mıydı yorumlarda?
Hayır. Ben Eren Poppy seyrediyorum. Oynamadı hiç.
Feron Poppy oynamıştı bu arada.
Bir kere ama.
Evet. Feron Poppy çok pro.
Arkadaşlar isterseniz biz çok falan video çekebiliriz sizin için. Çünkü sizleri çok seviyoruz. Bu içerikleri sizler için yapıyoruz. Ve bunlar bizim için çok önemli. Değil mi Ali?
Evet. Ve benim her zamanki tüylerim.
Lütfen abone olup like atmayı unutmayın.
Tüy.
Ve Ali'nin sü dememesi için Ali'nin sü dememesi için her like Ali'ye her like Ali'ye bir sü, her like Ali'ye bir sü bandı.
Kanka bir şey diyeceğim. Sana chatten bir şey.
Benim için her like Ali'ye bir sü bandı. Ağzına bant takacağız ve sü diyemeyeceksin. Her like benim için olur arkadaşlar. Lütfen like atın. Ali.
Efendim.
Ali.
Efendim.
Vay be.
Kanka sana bir şey yazdım.
Sü arkadaşlar sü yazarsanız yorumlara, yorumlarınıza kalp atacağım.
Arkadaşlar yorumlara suyu yazmayı unutmayın.
Ki Ali sü diyemesin.
Evet. Hayır.
Evet evet.
Kesinlikle gidiyorum.
Az önce kabul ettin. Allah. Çok iyi ilerledim.
Bana bakın.
Çok iyi ilerledim arkadaşlar. Şu anda rekorumdayım. Yahoo!
Tüh.
Arkadaşlar yine Ali delirdi gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, çok yavaş olsa da kaydım. Evet, 410 1500. Evet arkadaşlar, 1500 çok zor.
Çok uzun bir suyu yap.
Artık arkadaşlar çok iyi oynamaya başladık bu oyunu. Ben tabii oynamaya başladım iyi.
Kanka,
Allah Allah, evet düzeldim. Hayır.
kanka çok uzun bir suyu yaptım az önce.
Gördüm. Arkadaşlar birazdan çok güzel bir kızak alacağım. Eğer arkadaşlar bundan sonraki videoda ya gülmeme challenge yapacağım ya da Car Crushers yapacağım. Bugün 3 video mu atsak Ali?
Evet. Kesinlikle 3. Ama bir videoda tamamen suyu diye bağıracağım.
Arkadaşlar maalesef ki bazı günler video atamıyorum. Sizden çok üzgünüm. Çünkü her gün video atacağım. Biliyorsunuz. Atacağım değil, atıyorum.
Kanka bir tane videoda çok uzun suyu diye bağırabilir miyim?
Bir sonraki videoda eğer su dersen ne yapacağımı bilirsin.
Ne yapacağım?
Videoyu kapatacağım.
Bu videoda çok uzun bir suyu diyebilir miyim peki?
Bu videoda diyebilirsin ama bir saat sonra çekeceğimiz videoda deme bak.
O zaman şimdi bağırıyorum ben suyu diye.
Tamam, şimdi bağır istediğin gibi yap. Çünkü az önce takla attım. Yeter! Allah
Kanka çok uzun sü diye bağırmadım mı?
Çok uzun bağırdın Ali, aferin.
<laughs> Ama gerçekten rekor kırdım.
Arkadaşlar şu anda yeni bir kızak aldım. Bu direkt gitmiyor arkadaşlar. Yahu Allah.
Kızağıma bak benim kızağıma.
Yok artık.
6000'lik vücut bir de 6000'lik.
Hayır, taşa çarpmayayım ne olur. Hadi ya, kızak gitti. Kızak. Kızak.
Neredesin? Gel oğlum.
Allah. WASD. Yes. Ah. Be. Çok fazla gitti kızak da. Arkadaşlar. Arkadaşlar şuraya çarpmayayım. Ah. Oh.
Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Benim kanalım değil ki.
Benim kanalım. Ya ben çok kötü snowboardcuyum be kanka ya.
Kanka ben çok iyi kızakçıyım. Bir kere arkada elimi kıran, elimi tors kırığı yapan arkadaşımla iki kişi kızak kaymıştım. Elimi alçıya aldıran.
Arkadaşlar her bir like Ali'ye geçmiş olsun. Değil mi Ali?
Evet.
Allah ne oldu?
Sü diye bağırasım geldi ya yine.
Ya yeter yeter yeter. Kanka bu nasıl snowboard sürüyor? Sadece AD'den mi sürüyorsun?
Evet. Kanka ben nasıl o kadar çok sü diye bağırabiliyorum?
Ben hiç eğlenceli bir oyun değil ama sizin için oynuyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar bence çok güzel bir oyun.
Bence hiç eğlenceli bir oyun değil. Ben hiç sevmedim.
Ben bayıldım valla.
Ya nasıl olabilir arkadaşlar? Hemen parçalandı ya.
Kanka bu arada ben 12.000'lik vücut aldım. 12.000 değil 11.111'lik.
Allah.
Kanka ben koltuğu aldım. Koltuk.
Arkadaşlar bana ve Ali'ye geçmiş olsunuzu like olarak, abone olarak ve yorumlarda yazarak diyebilirsiniz. Çünkü benim de bir kötü omzum yandı. O yüzden ben de zor hareket ediyorum.
Ben de elimi alçıya aldım.
O yüzden ikimize de bir geçmiş olsun. Yorumlarda yazsanız çok güzel olur. Bu arada arkadaşlar baktım da kanala çok izleyen, bayağı bir izleyen var ama izleyenlerin sadece %62'si kanalıma aboneymiş. Çok kötü değil mi Ali?
Oğlum yarısını geçiyor işte 150'yi, daha ne istiyorsun?
Ay pardon, 62 abone olmayan.
He, olmayansa o kötü olmuş bak. Aa,
%40'ı abone olmuş. Yok pardon, %10'u falan abone olmuş. O yüzden lütfen kanalıma abone olmayı bırakın. Abone olmaya emek sevmeyen kötü bir insandır, değil mi Ali?
bırakın. Abone olmayı bırakın dedin oğlum.
Ne dedin?
Sen ara abone olmayı bırakın dedin.
Ha, ne? Bana 10.000 diye bir şey verdi.
Kanka yalnız benim koltuk şu anda ters gidiyor.
Allah! Uy.
Ben tepe taklak koltukla gidiyorum yani.
Arkadaşlar şu anda
Kanka ben ters koltukla gidiyorum şu anda.
sözümü geri alıyorum. Kayalara değmeyelim. Kayalara değmeyelim kardeşim. Kayalara değmeyelim. Of ya. Bir sonraki kızak kaçmış. Bir sonraki kızak.
Yay, koltuğum sonunda düz döndü. Allah. Koltuğun poposu gitti.
Max. 2000 mi? Yok artık ya.
2000 para iyi oluyor. 2000 para iyi. Bana 1284 geldi.
Hocam ama ya. Ya 2000 nedir ya? Çok fazla ya.
Ama benim için çok az.
Evet, Ali için çok fazla, bizim için fazla.
Çünkü ben çok fazla şey yaptım.
Haksızlık ama.
Nedir onun adı? Çok çok iyi oyun. Abi ben öyle bir oynuyorum ki. Ben sürekli 1280'lerde geliyor bana para. Çünkü ben çok fazla mesafe gidiyorum.
Video kaç dakika olmuş video? Yok artık 11. Arkadaşlar eğer videodan sıkıldıysanız bugün Car Crashers'da oynayabiliriz. Lütfen yorum atın. Yorum atanlara yorumuna kalp atacağım ama tek sü yazanlara. Sü yazanların elinden öperim ama burnunu karıştıranların değil.
Evet, çünkü burnunu karıştıranların değil, çünkü ellerinde sümük oluyor o zaman. Değil mi?
Evet. Burnunu karıştıranların elini öpemem. Ama diğerlerinin elini öperim.
Evet. Yeter ki suyu yazın.
Yani. Sü yazmayanı da hiçbir şey yapmam. Sadece Hayır, hayır. Son anda kurtuldum. Son anda kurtuldum. Tek bir tane yerim kaldı. Bunu da çarpmamam gerekiyor. <gasps> Allah, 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 ne oluyor? Allah, Allah, çok büyük kayalar var.
Hadi gidiyor. Hadi Mauro Icardi.
Allah, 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 tek yer kaldım. Çok zor, zor, zor. Allah, Allah, hayır, hayır, hayır. Hayır. Oh. Ne oldu? Oyun dondu. Allah, Allah.
Uy.
Arkadaşlar çok özür dilerim.
Ne güzel be.
Oyun donuyor çok. 2000 field mı? Arkadaşlar tek yerde çok gittik. Son anda kurtardım arkadaşlar şu anda. Efsane gidiyoruz arkadaşlar. 2000 distance. Şu anda köye geldik. Hayır. Ha, kaybettik ya.
Arkadaşlar eğer sıkıldıysanız bu videoda yine telafi olarak Car Crashers videosu yaparız.
1000 para ver. 1000 para geldi arkadaşlar. 1300 para geldi. 1300 iyi mi Ali?
1300 iyi.
1300 geldi bana da o yüzden dedim.
Ama bana bir kere 2000'lerde para gelmişti.
Olsun. Of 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 of.
5000'e ne alabilirmişim?
Oh.
Bakalım.
Şu anda 4'teyiz ve 300 distance. Of. Of, şu anda efsane ilerliyoruz arkadaşlar. Yuhuu.
Arkadaşlar merhaba. Ne?
Arkadaşlar şu anda birini kovalamaya çalışıyorum ama taşlara sakın değmiyorum.
Selamünaleyküm.
Taşlara değmiyorum. Yahu evet, şu anda kızgın firarlarda.
Abi az önce ben 4 para aldım.
Yaha!
Kanka ben az önce 4 para aldım. 4.
Nasıl?
Bayağı çünkü takıldım.
Arkadaşlar şu anda 2000 distance tam da şu anda tam 2000 distance'da gidiyoruz. Efsane. Efsane sürüyoruz arkadaşlar.
Bak. Uy, harekete gel.
Arkadaşlar 3 distance gitti bir ağaç yüzünden. Tek distance. Tek parça kaldık ve 3000 distance'deyiz. Ne olur ne olur ne olur. Of, aradan geçtik. Aha, geri döndürdük.
Allah!
Yahoo. Mağara, mağara gir. Allah be, giremedik ya. Of, böyle devam ediyoruz. Şu anda 4000 distance'deyiz arkadaşlar.
Abi ben şu an 1000 distance'dayım ve
1800 para geldi arkadaşlar ve gidip yeni slide'ımızı alalım. Exit drive.
hala bir tane yastığım var.
Hala 1K param var.
Kanka bence kendine zırh al ki iyice korunsun.
Neyimi iyice korusun?
Kızağını iyice korusun. Koruması için zırh alman gerekiyor.
Arkadaşlar şimdi efsane kötü ilerliyoruz. Arkadaşlar 300 distance'de gitti hemen. Bayağı bir parçalıydı.
Arkadaşlar ben 3000 distance'deyim.
Nasıl? Az önce 4000 distance'e geldim ben. Benim rekorum 4000.
Benimki 11.000.
Of. Arkadaşlar şu anda çok eğlenceli bir oyun bence bu. Ama pek hızlı ilerleyemiyoruz. Evet. Evet çok hızlıyım yahoo. Bayağı da
Aa, benim rekorum 11.000 distance.
biliyorum da ben 4000'e zor geliyorum. Allah. Allah. Arkadaşlar şu anda efsane gidiyoruz gördüğünüz gibi. Hiçbir yere çarpmadım. 500 distance. Hop. Kendimi döndürdüm. Kayalara çarpma. Hop tamam.
Çarpma. Abi.
İyiyim. Hop. Ah. Hayır. Parçalandım arkadaşlar binde. 600 para gelmiş yine de.
Selamünaleyküm.
Çok iyi arkadaşlar. Garaja gidelim hemen.
Selamünaleyküm.
Armor. 100 bay.
Allah benim yastığım biri gitti. Allah benim öbür yastık da gitti.
Allah bu bayağı pahalıymış.
Allahu Ekber Allah. Allah Allah Allah. 300 distance'lerdeyim bu.
Evet arkadaşlar şu anda şeyimizi upgrade'ledik. Evet arkadaşlar şu anda gördüğünüz gibi efsane ilerliyoruz.
Dayanabilirsin hadi koltuk, dayanabilirsin.
Hadi. Hadi bot. Dayanabilirsin. Zaten 1500'lük armorlarım var. Çok iyisin. Çok iyisin bot. Bot armorlarını kaybetti şu anda.
9999 çok az kaldı benim.
Bot armorlarını kaybetti.
Aa, benim hiçbir armor'ım gitmedi.
Benim iki armor'ımı da kaybettim.
Ben hiçbirini kaybetmedim ve ters koltukla gidiyorum. Ya bir tane
Ben de şu an tersim. Allah. 200 para geldi arkadaşlar. İyiymiş. Pet pahalı mı? Pet.
Hadi hadi kız akım. Hadi canım koltuk.
Bir şey diyeceğim. Nasıl bunu ateşliyoruz? Of.
Aa, ben kendime yeni booster alacağım.
Coca-Cola.
Kendime yeni
Coca-Cola espuma.
Coca-Cola, Espuma, Pow. Ben kendime yeni şey aldım.
Ho. Ho. Yes be.
Booster aldım.
Tekrardan döndük ters. Allah. Allah'tan arkamızdaki Coca-Cola'yı kaybetmedik.
Kanka ben kendime yeni booster aldım.
Ben alamadım. Ya hak, evet, büyük kaleyi de atlattık. Şu anda 1000'deyiz. Hala bir armor'ımız var.
Benim bir tane armor'ım gitti.
Benim bir tane armor'ım gitti.
Öbür armor'ım da gitti.
Benim bir tane var. Benim armor'ım var Allah'tan. Ne oldu şimdi? 2000 distance'te bir yerde takıldım.
Kanka ben 1000 distanslara geldim.
Kanka ben 2000'de takıldım az önce ve 900 para geldi. İyiymiş. Arkadaşlar ben şu anda para için şey yapıyorum. Yani of, hadi. Oh.
2000 distanslara geldim.
Arkadaşlar şu anda efsane ilerliyoruz. Allah, ben bir tane armor'ımı kaybettim arkadaşlar 190'larda. Allah. 300'lerdeyiz şu an. Yahoo!
3000! 3000!
İyiymiş.
3000.
Arkadaşlar az önce 2000'e gelmiştik. Böyle de 2000'e gelmek istiyorum. Hadi bakalım köprünün altından geçelim ne olur. Yes be. Köprünün altından geçtim. Küçük bir mağaradan geldim. Yahoo. Efsane ilerliyoruz şu anda arkadaşlar. Fields'a geldim. 2000. Allah, şu anda normal bottayım. Arkamızdaki Coca-Cola'mızı kaybettik. Şu anda normal bota geldik. 3000'lerdeyim.
Aa bende hala benim şeyim var.
Neyin? Evet, şu anda girmek istediğim mağaraya girdim.
Bu
Takur tukur ilerliyoruz.
Oğlum niye girmek istedin ki mağaraya?
Takur tukuruz ilerliyoruz. Gıcır gıcırız.
Ya 1300.
İlerliyoruz ve 4900'lerdeyiz. Ne olur durma, ne olur durma. Durma, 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 durma.
Kanka sen bir hiç 11.000'e geldin mi?
Hadi.
Ya 1400 para, 1200 para geldi ve 5100'e
Kanka ben bir kere 11.000 distanse geldim.
pet. Bu kaçmış? 6000 arkadaşlar bu.
Miyav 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 miyav. Uy, kayanın etrafından üstten dolaştım hem de. Hem
Arkadaşlar şu andaki rekorumuz 5000, az önce 5000'e geldik. Böyle de 5000'e gelmek istiyorum. Gelebilir miyim acaba?
sadece bir kere çarptım.
Ben de şu anda sadece bir kere çarptım ve yüzlerdeyim.
Abi ya bir kere çarptım da kötü çarptım.
Of. Hadi. Hadi. İki kez çarptım. Allah. Arkadaşlar şu anda 600'lerdeyiz ve efsane kötü ilerliyoruz.
Ben şu an binlerdeyim.
Ben de binlerdeyim şu anda. Bindeyim. 1100 hadi. Evet 1100. Arkadaşlar çok çarptık. Hayır ya. Kızağımızı kaybettik.
Ben 1600, 1700, 1800.
Şu büyükten geçeceğim. Geçemeyeceğim. Allah. Merhaba abi. Allah.
Ben 2000'lerdeyim ben.
Of. Arkadaşlar az öncekini gördünüz mü? Havada takla attık.
Abi ben 2400'lerdeyim. 2500. 2600.
Arkadaşlar şu anda hiç çarpmadık ve 600'lerdeyiz.
Ve ben...
Ya hak.
Hayır.
Woohoo!
Farklı ya.
Ağacın içinden geçtik ve bir armor'ımızı kaybettik arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Abi ben şu an...
Coca-Cola Espuma sayesinde kaldık burada.
Abi ben 4100'lerde kaldım ya.
Arkadaşlar ben şu anda az önce 1800'lerde kalmıştım. Çok iyi gidiyorduk. Çok iyi gidiyorduk. Her şeyimiz hiç çarpmadan 1800'lere gitmiştik. Ama Coca-Cola Espuma yüzünden kaldık. Bir armor'ımız gitti arkadaşlar.
Coca-Cola.
Bir armor'ımız gitti.
Ben şu ana kadar hiç çarpmadım.
İki armor'ımız gitti şu anda arkada. Sadece Coca-Cola'm kaldı. Onu da götürmek istemiyorum demiştim ki o da gitti şu anda bot.
Benim her şeyim sapasağlam.
Benim hiçbir şeyim sapasağlam değil.
Benim her şeyim sağlam değil. Sadece bir tane botum var, onunla ilerliyorum. Tüm armorlarım, boostlarımın hepsini çarparak kaybettim. 3 tanesinde.
Nasıl çarptın bu kadar?
Yok. Şimdi Allah, çok güzel bir girişti arkadaşlar küçük alana. Hadi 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 hadi. Evet arkadaşlar, buradan efsane bir şekilde kaymaya devam ediyoruz. Demiştim ki kızağımızı çarparak kaybettik. 1700'lerde. Ve arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadardı. Yani bugünlük değil, bugünlük videomuz bu kadardı. Sizleri acayip fazla seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.